Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuz yeni değişikliklerle anayasa değişiklikleriyle sorular. Çünkü çok gündeme geliyor. Son günlerde özellikle K P S S'ye çalışan arkadaşlarım sık sık bana da soruyorlar. Bu değişiklikleri nasıl öğreneceğiz, ne yapmamız gerekiyor şeklinde. Ben de Ö S Y M formatında, hani karşımıza çıkar mı çıkmaz mı kesin olarak bilmiyoruz ama Ö S Y M formatında bu şekilde sorular hazırlama uygun buldum ve bunları sizle paylaşıyorum arkadaşlar. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen sorularımıza geçiyorum. Yalnız şunu söyleyeyim, bu birinci bölüm. Önümüzdeki günlerde yine ikinci bölüm sorularımız da gelecek arkadaşlar. Yani on beşer soru, on beşer soru şeklinde iki bölüm şeklinde sorularımız olacak. Evet, hemen başlıyoruz. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın on altı Nisan iki bin on yedi değişikliğiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısı kaç olmuştur? Arkadaşlar artık yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimleriyle beraber üye tam sayımız kaç olacak? altı yüz olacak. Yani artık milletvekili sayımız altı yüz. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz. Yine on altı Nisan iki bin on yedi değişikliğiyle milletvekili seçilme yaşı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar artık milletvekili seçilme yaşımız on sekiz. Evet, üçüncü soruya devam ediyoruz. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın on altı Nisan iki bin on yedi değişikliğiyle bir kişi en fazla kaç defa Cumhurbaşkanı seçilebilir? Arkadaşlar iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Evet, devam ediyorum. Bir diğer sorum. Yine on altı Nisan iki bin on yedi değişikliğiyle, ki bunlar yirmi dört Haziran seçimleriyle beraber yürürlüğe girenler var. Ama on altı Nisan iki bin on yedi referandum sonrası hemen yürürlüğe girenler var. Onlardan bir tanesi buydu arkadaşlar. Yargı yetkisi aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Bağımsız ve tarafsız mahkemelere verilmiştir yargı yetkisi. Evet, devam ediyorum. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın on altı Nisan iki bin on yedi değişikliğiyle aşağıdakilerden hangisi yasama faaliyet olmaktan çıkarılmıştır? Evet arkadaşlar, şöyle bakıyoruz. Başbakanı denetlemek. Neden başbakanı denetlemek artık yasama faaliyeti olmaktan çıkarıldı? Çünkü yeni dönemde arkadaşlar Bakanlar Kurulu olmayacak, Başbakan olmayacak. Bunu bilmekte fayda var. Evet, devam ediyorum. Ee, yine iki bin on yedi değişiklikleriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı seçimleri kaç yılda bir yapılacak? Artık beş yılda bir yapılacak arkadaşlar. Ne seçimleri? Cumhurbaşkanlığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri ki aynı gün yapılacağını unutmuyoruz. Bundan sonra bu şekilde olacak. Peki üye tam sayısının salt çoğunluğu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar üye tam sayısı altı yüz, yani artık milletvekili sayımız altı yüz. altı yüz milletvekilinin yarısından bir fazlası üye tam sayısının salt çoğunluğu oluyor. Yani üç yüz bir milletvekilimiz artık sevgili arkadaşlar yeni dönemle beraber üye tam sayısının salt çoğunluğu olacak yirmi dört Haziran seçimleriyle beraber. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Bir diğer sorumuz.
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın on altı Nisan iki bin on yedi değişikliği ile bir kişinin Cumhurbaşkanı adayı gösterilebilmesi için en az kaç kişinin istemi, yani kaç tane seçmenin istemi gerekmektedir? Arkadaşlar artık yüz bin seçmen ne yapabiliyor? Ee, bir kişi Cumhurbaşkanı adayı gösterebiliyor ki bunu ilk kez yirmi dört Haziran seçimlerinde göreceğiz arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Yine bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yapılan iki bin on yedi değişikliğiyle bir siyasi partinin Cumhurbaşkanı adayı gösterebilmesi için son seçimlerde geçerli oyların en az ne kadarını almış olması gerekiyor? Artık arkadaşlar en az yüzde beş oy alan siyasi partiler bir kişiyi Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterebiliyorlar. Evet. Peki yine değişikliklerle beraber Cumhurbaşkanı'nın Yüce Divan'a sevki için gerekli çoğunluk aşağıdakilerden hangisidir? Üye tam sayısının beş, üçte iki çoğunluğu ile, üye tam sayısının üçte iki çoğunluğu ile Cumhurbaşkanı ne yapabiliyor arkadaşlar? Yüce Divan'a sevk edilebiliyor. Tabii kim tarafından? Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından artık Cumhurbaşkanı ne yapabiliyor? Üye tam sayısının üçte iki çoğunluğuyla ne yapılabiliyor arkadaşlar? Yüce Divan'a sevk edilebiliyor. Evet, devam ediyorum. Evet, yepyeni bir durum geliyor arkadaşlar. Cumhurbaşkanı makamının herhangi bir sebepten dolayı boşalması durumunda yerine aşağıdakilerden hangisi bakar şeklinde bir soruyla karşılaşırsak doğru yanıtımız artık Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Lütfen dikkat. Yeni dönemle beraber artık Cumhurbaşkanı'na vekalet etme yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'ndan alınıyor. Cumhurbaşkanı yardımcısına veriliyor. Şimdi şöyle bir soru geliyor. Hocam kaç tane Cumhurbaşkanı olacak? Arkadaşlar Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Arkadaşlar kaç tane Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağını Cumhurbaşkanı karar verecek. Ve onlardan herhangi bir tanesi kendisi görevlendirebilecek. Yani kendisine e, yerine bakabilecek kişi kendisi görevlendirebilecek. Hani herhangi bir sayı yok. Lütfen dikkat ediyoruz buna. Evet, devam ediyorum. Yine on altı Nisan iki bin on yedi değişikliğiyle beraber artık yeni dönemde yirmi dört Haziran seçimleriyle beraber uygulanacak arkadaşlar. Bütçe kanunu hazırlama yetkisi aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Lütfen dikkat. Artık bütçe kanunu hazırlama yetkisi Cumhurbaşkanına ait. Neden? Çünkü arkadaşlar lütfen Bakanlar Kurulu artık olmayacak. Bütçeyi Bakanlar Kurulu hazırlıyordu. E olmayan bir kurum nasıl bütçe hazırlayacak? Dolayısıyla artık bütçeyi hazırlama yetkisi kime ait? Cumhurbaşkanına ait olacak. Bunu da bilmekte fayda var ki çok önemli bir bilgidir. Çok büyük bir değişikliktir. Artık Başbakan ve Bakanlar Kurulu'nun olmaması.
Yetkilerin Cumhurbaşkanı'nın toplanıyor olması, Cumhurbaşkanı'nın bu yetkileri Cumhurbaşkanlığı yardımcıları vasıtasıyla kullanacak olması, işte dediğimiz gibi yirmi dört Haziran seçimleriyle beraber böyle bir durum söz konusu olacak. Artık ne yok? Başbakan ve Bakanlar Kurulu yok arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. <clears throat> Yine on altı Nisan iki bin on yedi değişikliğiyle yirmi dört Haziran seçimleriyle beraber artık yürürlüğe girecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir kanun metnini kaçta kaç çoğunlukla aynen kabul ederse Cumhurbaşkanı onaylamak zorundadır. Üye tam sayısının salt çoğunluğu ile eğer arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi bir kanunu kabul ederse Cumhurbaşkanı onaylamak zorundadır. Lütfen, bu da önemli. Neydi eskiden? İşte Cumhurbaşkanı'na gönderiliyordu kanun. Cumhurbaşkanı veto edebiliyordu on beş gün inceledikten sonra. İşte aynen kabul edilirse yeniden Cumhurbaşkanı onaylamak zorundaydı. Fakat yeni dönemle beraber artık Cumhurbaşkanı bir kanun nasıl onaylamak zorunda? Üye tam sayısının salt çoğunluğu ile kabul edilirse. Üye tam sayısının salt çoğunluğu neydi arkadaşlar? altı yüz milletvekilimiz vardı. altı yüz milletvekilinin yarısı üç yüz, bir fazlası üç yüz bir. Üye tam sayısının salt çoğunluğu neydi? üç yüz bir milletvekili. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın on altı Nisan iki bin on yedi değişikliğiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi ara verme veya tatil sırasında aşağıdakilerden hangisi tarafından toplantıya çağrılabilir? Artık Cumhurbaşkanı tarafından. Normalde neydi? Normalde Cumhurbaşkanı veya Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı tarafından çağrılıyordu doğrudan toplantıya. Fakat artık yeni dönemle beraber Cumhurbaşkanı tarafından toplantıya çağrılabilecek ne? Türkiye Büyük Millet Meclisi ne zaman ama ara verme veya tatil sırasında. Eğer Cumhurbaşkanı böyle bir istekte bulunursa meclis acil toplantı yapacak. Evet, devam ediyorum. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın on altı Nisan iki bin on yedi değişikliğiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin denetim yollarından hangisi kaldırılmıştır? Arkadaşlar lütfen dikkat, gen soru kaldırıldı. Artık gen soru hayatımızda yok. Gen soru bir denetim mekanizması değil. on altı Nisan iki bin on yedi değişikliklerinden hemen sonra kaldırıldı. Bunu da bilmekte fayda var. Sorularda bir değişiklik oldu arkadaşlar. Meclisin denetim yollarından soruda da sözlü soru kaldırıldı. Yazılı soru duruyor ama bunu da bilmekte fayda var. Bir de şunu söylemek isterim. Ee, kim meclis soru, e, hangi kurum eğer Cumhurbaşkanı hakkında soruşturma talep edebilir derse arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi talep edebilir. Evet, bir diğeri Bu da önemli bir değişiklik. on altı Nisan iki bin on yedi değişikliğiyle Cumhurbaşkanı makamının herhangi bir sebepten dolayı boşalması durumunda kaç gün içinde Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılır? Arkadaşlar kırk beş gün içinde Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılacak artık. Yani kırk beş gün içinde Cumhurbaşkanlığı seçimi bitirilmiş olacak. Örneğin bir hani bir sebepten Cumhurbaşkanlığı makamı boşaldı. Makamın boşalmasına müteakip takip eden kırk beş gün içerisinde seçimlerin yapılması gerekiyor arkadaşlar. Bu yeni dönemde bu şekilde, onunla bilmekte fayda var. Arkadaşlar önümüzdeki günlerde yine bu değişikliklerle ilgili yeni videolar çekeceğim. Lütfen bu değişiklikleri iyi öğrenelim. Lütfen takipte kalın sevgili arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Herkese kolaylıklar diliyorum.